Kişilerin sınırlı olarak paylaştığı bütün verilerin kişisel veri olarak geçtiğini söyleyen Avukat Merve Yavuz, sosyal medya mecralarındaki kullanıcıların fotoğraf ve bilgilerinin kaydedilmesinin 1 ila 3 yıl arasında hapis cezası oluşturabileceğini söyledi. Yavuz, verilerin elden ele paylaşılmasının da 2 ila 4 yıl hapis cezasına sebep olabilir dedi.
Kişisel veri kişinin sınırlı bir çevreyle paylaştığı, yetkisiz üçüncü kişilere açmadığı nüfus kayıtları, adli sicil kayıtları, banka hesap bilgileri, kimlik bilgileri ve bu kapsama alınabilecek sosyal medyadaki verileri, fotoğrafları, videoları, bunların hepsi kişisel veri olarak geçmektedir. Bu konuda Türk Ceza Kanunu'nda kağıt üzerinde ya da dijital ortamda olması ile ilgili bir ayrım yapılmamıştır. Kişisel verilerin kayda alınması, depolanması, paylaşılması bazı durumlarda hukuka uygun kabul edilmektedir. Yasal çerçevede örneğin kamusal hizmet veren kurum ve kuruluşlarda, internet alışverişlerinde, kredi kartıyla alışveriş yaparken mecburen kişisel verilerimizi rıza ile paylaşıyoruz. Ve bu verilerin toplanması, paylaşılmasında hukuka aykırılık bulunmamaktadır. Kişisel verilerin korunması kanunu kişisel verileri geniş kapsamlı düzenlemekle birlikte asıl cezalar Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmektedir. Özellikle 135 ve 136. maddelerde kişisel verilerin kaydedilmesi ve devamında paylaşılması, yayılması suç olarak düzenlenmiştir. Kişisel verilerin kaydedilmesi özellikle hukuka aykırılık unsuruyla birlikte değerlendirilmelidir.